Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde artık modelimizi oluşturacağız. Modelimizi oluşturmadan evvel halihazırda bir JSON'a sahip olmamız gerekiyor. Yani verileri nereden çekeceğimizi henüz bilmiyoruz. Şöyle geleceğim Firefox'a. Şunu bir kapatayım. Burada işte News A P I diye Google üzerinde bir arama yapacağım. Şöyle ilk satırda ilk site news A P I nokta org. Buna tıkladım. Şöyle bir arayüz karşılıyor beni. Get A P I Key diyerek aslında A P I Key'imi almak istiyorum. Gördüğünüz gibi bana A P I Key almak için kayıt olmam gerektiği söyleniyor. Buraya kendi mail adresinizi yazabilirsiniz. Ben şöyle adımı yazayım. E-mail adresi olarak da işte sallamasyon bir e-mail adresi vereceğim. Tamam mı? Şöyle saçma sapan bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir işte mail adresi, şey şifre çok önemli değil şifrem. Agree diyerek kaydettim. Submit dedim. Şöyle gördüğünüz gibi bana A P I key'imi verdim. Bu mail adresini hani siz istediğiniz mail adresini verebilirsiniz. İsterseniz temporary mail kullanın bir. Fark etmiyor. Back to home diyerek aslında ana sayfama döneceğim ben. Şurada documentation kısmı var. Buna tıkladım. Dokümantasyona gideceğim ve solda top headlines, yani Türkçe karşılığı manşetler olan bir bölüm var. Buna tıkladım. Şöyle gördüğünüz gibi A P I key örnek olarak mesela burada veriyor. Tamam mı? Şöyle aşağı doğru görüntüleyebilirsiniz. Ya da aşağı doğru indiğiniz zaman bakın B B C haberleriyle ilgili bir A P I key var. İşte Almanya'da, e, Almanya'dan işte iş haberleriyle ilgili bir A P I key verilmiş vesaire. Tamam, burada her şeyi görüntüleyebiliyorsunuz. Biz şöyle yukarı çıkacağız, tamam mı? Şöyle en üstte bir çıkalım. Şurada Amerika'daki manşetleri almak istiyoruz biz, tamam mı? Şöyle alayım şöyle. Şöyle kaydırayım güzel bir şekilde. U R L'imi aldım. Şuraya yeni sekme açıp yapıştırdım. Bak, çok güzel. A P I'miz açıldı. Burada biz neyi alacağız? Neyle ilgileniyoruz? Title, description ve şurada U R L to image dediğimiz aslında verilerle ilgileniyoruz. Biz bunları çekeceğiz. Bunları çekmezden evvel bakın. Burada şöyle, burada ham veri, şurada biraz daha aşağıya gösteriliyor. Şuradan, e, veriyi anlamaya çalışalım. JSON'ı anlamaya çalışalım. Hatta şöyle JSON Beautify diyerek şurada json formatter nokta org'a gelirseniz bakın halihazırda daha önce şöyle bir A P I key denemesi yapmışız. Şunu bir silelim.
Şurada Hamberry'e tıkladım. Şöyle Command A, Command C dedim. Siz de bu şekilde direkt çıkmayabilir. Ben Firefox kullandığım için şuradan Hamberry'i seçtim. Command A C yaptım. Kopyaladım. Command V yaptım. Format Beautify dedim. Bakın, şurada güzel bir şekilde bana verdi. Şimdi şu e, JSON'ı bir anlamaya çalışalım. Burada ne, ne diyor bize? Gördüğünüz gibi şöyle bir süslü parantez var. Bu süslü parantezin içerisinde articles başlığı altında bana bir dizinin içerisinde şöyle süslü parantezlerle haberlerin her biri veriliyor. Mesela işte burada author var, yazar. İşte title, ondan sonra başlık, açıklaması, U R L'i, U R L to image şeklinde burada veriliyor vesaire. Resmini de alabiliyoruz. Süper. Biz normalde biliyorsunuz articles şu kısmı mesela nasıl almıştık? İşte geldik JSON Serialization'la önce bir JSON oluşturmuş, sonra articles diyerek aslında o başlığı almıştık, değil mi? Burada yapı biraz daha farklı olacak çünkü biz birazdan bu işlemi decodable ya da işte codable dediğimiz yapılarla almaya çalışacağız. Şimdi güzel. Artık bir JSON'a da sahibiz. Şurada U R L'imiz de var. Şimdi gelip artık bu verileri almaya çalışalım. Şöyle geleceğim. Şurada model klasörüm vardı. Sağ klik yaptım buna. New file dedim. Swift file'ım seçili. Next butonuna bastım. Buna geldim, model dedim. Modelim oluştu. Şimdi geleceğim, her zaman yaptığımız gibi structure diyeceğim. Model dedim. Geldim süslü parantezlerimle var title dedim. İşte string, e, var description string dedim. Bir de neyim vardı? Var e, U R L to image'im vardı, değil mi? Şöyle. String çok güzel. Süper. Şimdi ben modelimi oluşturdum. Ama bugün e, artık JSON Serialization diyerek verileri çekmeyeceğiz de aslında e, codable, decodable, encodable dediğimiz veri yapılarını kullanarak aslında protokollerini kullanarak aslında verilerimizi çekmeye çalışacağız. Nedir bu codable, decodable ve encodable? Aslında bu yapılar veri dönüşümü işlemleri için Swift'te kullanılan protokollerdir arkadaşlar. Codable protokolü hem decodable hem de encodable protokollerini barındıran bir üst protokoldür. Şu şekilde yazılır. Şöyle göstereyim. Codable'ı bu şekilde yazarsınız, tamam mı? Dediğim gibi Codable protokolü hem decodable hem de encodable protokollerini barındıran bir üst protokol şu.
İkisini de kapsıyor. Codable protokolü bir veri yapısının işte JSON, X M L veya diğer formatlara dönüştürülmesi için kullanılan yapı. Decodable ise bir veri yapısının dışarıdan bir veri kaynağından ya da ya da işte bizim şu an yaptığımız gibi bir A P I'dan alınan bir veriyi dönüştürmek için kullandığımız aslında protokol yapısı. Decodable protokolüne uyan bir veri yapısı veriyi uygun tiplere dönüştürmek için decode işlemini gerçekleştirir. Şu decodable'da. Şimdi decodable ne işe yarıyor? Decodable arkadaşlar kısacası anlayacağınız şekilde get işlemlerinde, yani veriyi okuma işlemlerinde kullanılan protokol. Tamam mı? Ama biz mesela işte post işlemi yapmış olsaydık, post'tan kastım nedir mesela? İşte bir get işlemidir. Get işlemi diyorum. Bir işte insert işlemidir. Yükleme yani bir işte update işlemidir. Bir delete işlemidir. Orada gelip encodable kullanacaktınız. Ama veri okumak istiyorsanız decodable kullanacaksınız. Her ikisini de barındıran, yani şu codable'ı yazdığınız zaman hem encodable hem de decodable işlemlerini sağlayabiliyorsunuz. Mantık bu. Biz decodable'la çalışacağız burada bugün. Sonrasında işte dediğim gibi eğer farklı bir proje yaparsak işte böyle insert işlemleri, update, delete işlemlerini gerçekleştirdiğimiz orada belki encodable'ı vesaire de kullanabiliriz. Şimdi buraya kadar her şey güzel. Şöyle geleyim tekrar. Bakın ben ne istemiştim? Title, description, U R L to image. Güzel. Ben bunları alacağım ama şöyle bir durum var burada. Bunlar neyin içerisinde bakın? Articles'ın içerisinde. Yani şurada direkt süslü parantezlerin içerisinde bir dizi yok. Dizinin bir başlığı var. Articles. Ben bu articles'ın içerisine girip bu veriyi çekmeliyim, değil mi? Bunu nasıl yapacağım? Normalde JSON Serialization'da e, for döngüsünden hemen önce yapıyorduk bunu, değil mi? Ama burada şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Geleceğim buraya. Her zaman yaptığım gibi aslında bunu sizinle ilk defa yapıyoruz. Burada aslında yeni bir model oluşturacağım. Bu modelimizin adı mesela New Response olsun mesela şöyle. Yani yeni yanıt olsun, tamam mı? Bunu da aynı şekilde decodable diyeceğim. Tamam mı? Geldim şöyle. Var. Bakın şuradaki başlığı alacağım. Şunu şöyle kopyalayacağım. Geleceğim şuraya. Şöyle articles diyeceğim. Sonrasında buraya geleceğim. Bu bir dizi olacak diyeceğim. Dizinin içerisine verilecek bu veriler bana. Bakın çünkü şurada bir dizi içerisinde veriliyor. Tamam mı? Sonrasında geleceğim. Bana her articles oluşturduğunda şu title, description, U R L to image'den bir nesne oluştur diyeceğim. Tamam mı? Mantık bu.
Modelimi oluşturdum. Çok güzel. İstediğim oldu. Şimdi ne yapmam lazım? Şimdi aslında web servisimi oluşturmam lazım. Web servisimle ben artık verileri çekmeye başlayabilirim. Şimdi burada duralım. Bir sonraki derste web servisi hakkında konuşalım ve sonrasında verilerimizi çekmeye başlayalım.